Değerli arkadaşlar, herkese selam. Bugün e, sizlerle çok e, mesaj aldığım bir konu hakkında konuşmak istiyorum. E, bu konu belki de çoğunuzun bildiği ama söylemekten korktuğu, kendine söylemekten korktuğu bir konu. Ve ayrıca e, YouTube'da da yani bakıyorum kimsenin, e, yani belki bir iki istisna vardır benim görmediğim ama yani çok büyük bir çoğunluk ne hocaların e, ne bu sınava girmiş e, başka birilerinin e, bu konu hakkında bir video paylaşmadığını görüyorum. Ve bu e, beni bu videoya çekmeye daha fazla mecbur bıraktı. Özellikle e, bilenleriniz vardır aranızda, e, çektiğim bir e, sınav nasıldı videosu vardı. Orada biraz e, bir otuz saniye bir dakika vesveselerden bahsetmiştim. Ve gelen yorumların e, çok büyük bir çoğunluğu da bu vesveselerle alakalı olduğunu ben kendim şahsen gördüm. E, oraya yorum yazan birçok arkadaşımıza yardımcı olmaya çalıştım. E, ve daha da olmaya çalışacağım. Bunun için de dedim ki yani bu konuyla ilgili e, ana başlıklı olan, yani sırf bununla e, ilgilenen bir video çekmeliyim ve bu videoya e, bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şimdi değerli arkadaşlar, dilerseniz başlayalım. E, konumuz vesveseler. İşte ben burada e, birkaç madde yazdım. Örneğin e, işte kaydırma mı yaptım, yanlış mı işaretledim, uykuların mı kaçıyor, optikteki onaylıyorum bölümünü işaretledin mi e, gibi böyle şeyler, e, maddeler yaptım. E, şimdi arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse. Şimdi birinci maddeden başlayalım. Kaydırma mı yaptım? Yani bunu bana yazan o kadar fazla öğrenci var ki, o kadar fazla öğrenci var ki, e, ki haklılar. E, çünkü insanlar, öğrenciler çok büyük emeklerle bir senelik emeğini yani bir kaydırma uğruna e, göndermek istemez. Bu, e, şimdi size şunu baştan söyleyeyim. Bu tamamen sizin içinizdeki e, o belki bir yılın, belki iki yılın, belki daha fazla olan bir emeğin, e, altı aylık da olabilir, üç aylık da olabilir. Emek mi? Emektir sonuçta. Hepinizin hayalleri var, hepinizin e, istediği yerler var. Bu e, emeği kaybetme korkusudur değerli arkadaşlar. Bakın bu kaybetme korkusudur. Zaten bana gelen birçok mesajdan bile yani yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Bakın yalnız olmadığını görmek insana çok büyük e, avantajlar sağlar. Onları söyleyeyim. E, bu sınava üç buçuk milyon insan girdi. E, ve bu sınavı e, isteyen, yani gitme güzel bir yere gitmek isteyen insan içinde zaten bu korku olur. Yani şöyle düşünün, e, eğer normal hayatınızda, bakın normal denemelerinizde, e, bu okul vakti olabilir, e, ya da dershaneye gidiyorsanız dershanede çözdüğünüz denemeler olabilir. Bu denemeleri çözerken eğer ki hiç kaydırma yapmadıysanız ya da bir defa yaptıysanız, ki çoğunlukla büyük ihtimal kontrol de e, ediyorsunuzdur, e, sınavda etmemişsinizdir, vakit yetmemiştir, e, olabilir. Olabilir. Yani bakın değerli arkadaşlar, bu son derece yıldızlı bir konu. Bakın onu söyleyeyim, son derece önemli bir konu yani. Son derece önemli bir konu. E, yani kontrol etmemiş olabilirsiniz ama yani zaten beyniniz, bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Beyniniz e, mesela siz, siz bir sene boyunca örneğin o kadar çok alıştınız ki aslında optik kodlamaya. E, beyniniz e, bunu e, nasıl desem size bir bilgisayar programı gibi siz orayı B işaretlediğiniz zaman beyniniz zaten otomatik olarak gidip B'yi işaretlemiştir. Buradan ikinci maddeye bir gönderme yapmak istiyorum. İkinci maddeyi eleyelim. Bakın ikinci maddeyi eleyelim. Çünkü yanlış işaretlemediniz.
Yanlış işaretlemediniz diye yüzde doksan doksan beşlik bir ihtimal görüyorum ben. İşaretlemediniz abi. Çünkü dediğim gibi siz bir sene boyunca o derece e, alıştınız ki, yani mesela A'yı görür görmez hızlıca gidip A'yı işaretlemeye, B'yi işaretler işaretlemez. Yani kitapçıkta örneğin D'yi işaretlediniz ya da E'yi işaretlediniz. Bunu hemen gidip e, optiğe doğru bir şekilde kodlamaya o derece alıştı ki sizin beyniniz. E, bundan dolayı yanlış e, çıkma e, nasıl desem ihtimali çok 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 zayıf. Çünkü dediğim gibi beyniniz sizin programlandı. Orada ne kadar heyecanlı olursanız olun, beyniniz programlandığı için e, böyle bir e, şey var yani. Daha sonra devam edecek olursak e, kaydırma mı yaptım meselesinde kaydırma çok büyük bir ihtimal yapmadınız değerli arkadaşlar. Bu da gelen e, en, belki de en fazla gelen, bakın bu, şuna ben dikkat çekmek istiyorum. En fazla gelen e, bana mesaj bu. Kaydırma mı yaptım? Kaydırma mı yaptım? Kaydırma mı? Yani yanlış işaretledim çok fazla yok. Fakat kaydırma mı yaptım sorusu o kadar fazla ki, o kadar fazla ki e, buna açıklık getirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi dediğim gibi siz e, hayallerinizin sınavına giriyorsunuz. Bu sınav öyle basit alınacak gibi bir e, sınav değil. Siz liseye geçmiyorsunuz ya da e, normal bir lise sınavı da olmuyorsunuz. Siz üniversite sınavı oluyorsunuz ve bu sizin hayatınızı, bakın resmen hayatınızı belirleyecek bir sınavdır. Yani lise sınavı da önemlidir fakat üniversite sınavıyla e, bu sınavları siz karşılaştıramazsınız. Çünkü üniversite sınavı sizin hayatınızı belirleyen sınavdır. Bundan dolayı e, yani tabii ki sınavda yapanlar vardır. Hiç kimse kaydırmadı, yapmadı, kimse diyemez bence. Fakat eğer dediğim gibi siz e, örneğin mesela aklınıza şunu getirebilirsiniz. E, matematiğin diyelim ki otuz sekizinci sorusu. A Y T matematiğin örnek veriyorum. Bu ayet mesela ben e, insanlar bir iki bir şey hatırlayabilirler. Hangi şıkkı nasıl işaretlediğinizi. Mesela girebilirsiniz kitapçığa, mesela aklınıza gelen işte ben otuz dokuzuncu soruyu A Y T matematikte e, A yapmıştım. Mesela ondan önceki soru örneğin boşsa veya dediğim gibi e, bunu kontrol ederek e, hemen içinizi rahatlatabilirsiniz. E, baktığınız olmuyor yani aklınıza gelen bir şey de yok. Şöyle sessiz bir ortama oturun diyorum. Bakın sessiz bir ortama oturun. E, böyle kimseden ses gelmediği, telefonunuzla e, ilgilenmeyin. Ve deyin ki değerli arkadaşlar, ben sınavda kaydırma yapmadım. Ben yapmadım. Bu sadece emeklerimi e, kaybetmenin bir korkusu. Ve, ve ben bu korkuyu yeneceğim. Sınava, sınavın açıklanmasına çok az kaldı. E, böyle bir vesveseyle kendimi meşgul, beynimi meşgul etmek istemiyorum diyeceksiniz. Diyelim ki, bir içinizi rahatlatın biraz da. Diyelim ki kaydırma yaptım. Diyelim ki ben bunu zaten bu saatten sonra değiştiremem ki diyeceksiniz. Ama dediğim gibi siz kaydırma yapmadınız. Çok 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 büyük bir çoğunluğu, belki de hepiniz bu kaygıyı yaşayanlar belki de hiçbir kaydırma yapmadı. Fakat dediğim gibi bu sadece bir korkudan ibarettir değerli arkadaşlar. Sadece bir korkudan ibarettir. Geleceğiz üçüncü, geliyoruz üçüncü maddeye. Ee, uykuların kaçıyor. Uykuların kaçıyor değerli arkadaşım. Çünkü bakın özellikle sınavın açıklanmasına çok az bir süre kaldığı zaman bu e, insanın sürekli aklına gelecektir. Belki de beyninden hiç çıkmayacaktır. Yani özellikle pek dışarı çıkmayan biriyseniz, e, pek arkadaşı olmayan biriyseniz, e, olsa bile ama olmazsa e, bunu düşünmek çok çok daha fazla olacaktır. Çünkü yapacak bir şeyiniz pek fazla olmadığı için bunu düşünürsünüz. Yani bu maddeyi bakın, bu madde de çok önemli bir madde değerli arkadaşlar. Eğer bu meseleyi bakın, eğer bu meseleyi bakın bunu ben kırmızıyla Bakın ben kır-, kırmızıyla bunu e, işaretlemek istiyorum ki eğer bu meseleyi çok büyütürseniz e, sizde özgüven problemiyle başlar bu. Özgüveniniz düşer. Acaba ben yapamıyor muyum? Ben edemiyor muyum? Ben bunu da mı beceremedim diye başlar kim, kim arkadaşlarımız da. Daha sonrasında bu e, bakın yığıla yığıla gider. İçinizi yer bitirir. İleride belki de bir e, sağlık bozukluğuna, yani bu kaygı bozukluğu şu bu falan gibi psikolojik e, sorunlara da, sorunların dahi temelini oluşturabilir. Bakın ne diyorum size? Psikolojik sorunların dahi temelini oluşturabilir. Aslında bu sınavlar bizim gençlerimizin beyinlerini zehirliyor, zehirliyor. Fakat biz bunların farkında değiliz. Her neyse o konuya hiç girmek istemiyorum zaten. Dediğim gibi bu kaygı bozukluğu, şu bu e, hep böyle küçük olaylarla başlar. Sonra nüksede nüksede devam eder. Değerli arkadaşlar bu böyledir. Onun için sağlığınız, bakın sağlığınız hiçbir şeyden önemli değil. E, dediğim gibi o, e, sessiz bir yerde oturma metodunu yapın ki çok, e, çok büyük bir ihtimalle işe yarayacaktır. E, daha sonrasında da sınavı aklınıza getirmemek için ya değerli arkadaşlar, kitap okumak içinizden gelmiyor mu? Sıkıntı yok. Ben size videolardır diyorum bunu ama e, İngilizce ya da farklı bir dil çalışmak içinizden gelmiyor mu? Gelmeyebilir. Dünyanın en normal şeyi. Girin e, Play Store'dan ya da App Store'dan kendinize bir oyun bulun. En kötü bari onunla e, aklınızı meşgul etmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi e, eğer aklınızı farklı bir şeyle meşgul etmezseniz bu e, çok daha büyük sorunlara yol açacaktır. Bakın daha önümüzde belki de bir hafta var. Hatta eğer yirmi Temmuz dersek ki ben on sekizin, on yedi on sekizinde açılacağını tahmin ediyorum. Eğer yirmisinde dersek bunu, e, bakın daha önümüzde çok fazla gün var. Yani bir haftadan fazla bir gün var. Dediğim gibi ya kitap okumak içinden gelmiyor mu? Denedin olmuyor mu? Çok isterim kitap okumanı. Çok isterim yabancı dil çalışmanı. Ama olmuyorsa da ne zorlamaya ne gerek var? E, biraz ne bileyim e, dizi izle. Yani dizi izle. E, gir dizi önerilerini her yerde bulursun. Dizi önerileri de güzel bir dizi bitir. E, böyle mini diziler var, güzel diziler var. Bir diziyi bitir, ona kaptır kendini. Bir film bulabilirsin, birkaç film bulabilirsin. E, film izleyebilirsin ve aklını bu şekilde e, farklı yönlere düş-, doğru düşünmesini sağlayabilirsin. Ya da en kötü abicim, e, bir online oyun bulun. Bakın bir online oyun bulun ve onunla vakit geçirmeye çalışın yani. En kötü bakın. Kitap okumak ya da e, yabancı dil geliştirmek istemiyorsunuz ya da resim yapmak istiyorsanız resim yapabilirsiniz. Şiir yazmak isteyenler vardır. Şiir yazabilirsiniz. Aklınızı e, farklı e, şeylere yönlendirmenin bakın çok önemli. Dediğim gibi ileride bakın sağlık sorunlarına kadar yol açar bu. Çünkü bu kalıcı hasar, kalıcı hasara yol açar. Bakın bu çok önemli. Bakın çok çok önemli diyorum. Yol açabilir değerli arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bundan dolayı e, dediklerime çok büyük dikkat verin, önem verin e, derim ben sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar geleceğiz son maddemize. Bu maddemiz e, sınavdan ilk çıktıktan sonra e, bazı arkadaşlarımızın özellikle kafasında yer etmişti. Bak sol üstte bir e, optikteki onaylıyorum bölümü gibi bir şey vardı. E, bunu bilenleriniz e, hepiniz biliyorsunuzdur. E, buradaki onayladığım bölümünü işaretledim. Bunda da tamamen içiniz rahat olabilir. E, Ö S Y M zaten e, yaptığı açıklamada dedi ki e, bu bölümü işaretlemeseniz bile sınav sonucunuzu etkilemeyecektir dedi. Ya kardeşim madem etkilemeyecek, ya madem etkilemeyecek, sen neden koyuyorsun onu oraya? Ne gerek var? Ne gerek var? Onu koyuyorsun. Bakın T Y T'den adam çıkıyor. Tamam mı? T Y T'den adam çıkıyor. Ondan sonra e, A Y T'ye gireceği, girdiği sınavda kara kara düşünüyor. Yani tam soruya odaklanacak, acaba dünkü diyor, o diyor şey onayladım mı diyor. Yani mesela ya değerli arkadaşlar, bu insanlar da bunlar ne istiyor ben cidden anlamış değilim yani. Madem etkilemiyor niye koyuyorsun kardeşim onu oraya? Niye? Çocuk A Y T'de belki iki soru fazla yapacaktı. Belki üç soru fazla yapacaktı. Onu düşünmekten yapamadı. Yapamadı yani. Belki de. Ki bunları yaşayanlar ben biliyorum var. Dediğim gibi fakat e, bu e, dördüncü maddede tamamen e, değerli arkadaşlar içiniz e, rahat olabilir. Yani bu maddeyi karalayın gitsin. Bakın önemli maddeler. Birinci madde kaydırmamı yaptım. Dediğim gibi çok büyük bir ihtimal yapmadığınız çok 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 büyük bir ihtimal. O dediğim sessiz bir yerde oturma metodunu hemen yapıyorsunuz. Bakın hemen. Bu ileride sağlık sorunlarına kadar yol açmasını istemiyorsunuz. Hemen yapıyorsunuz. Daha sonra uykularınız kaçmaması için de e, ne yapmanız gerektiğini size söyledim değerli arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Hepinize e, sağlıklı iyi günler diliyorum. Abone olursanız mutlu olurum.